Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Serkan. Bugün sizlerle beraber Wolf Team'in ikinci bölümü sizlerleyiz. Başlıyoruz arkadaşlar. İkinci videom. İnşallah bu videoda like gelir. Diğer videomu yükledim. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Geçen videoda bize Wolf Team ekranı küçükmüş. Onu bilerek yaptım. Yapayım yapmayayım diye siz söyleyin bana arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Daha şu an abonemiz yükselmedi. İnşallah abonemiz yükselir. Söylediğim gibi sadece Wolf Team videoları gelmeyecek. Daha çeşitli güzel videolar da gelecek. Oyunumuza başlayalım. <clears throat> Basra'ya girelim. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Geçen videoyu da ben çekmiştim. Bu videoyu da ben çekiyorum. Kardeşim şu an sizlerle beraber değil. Evet. Sesi full kapatalım. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Oyuna girelim. Bir tane oyun bulayım. Bakalım neler yok, neler var, neler yok içeride. Kardeşim kullanmamış. Bu çok güzel silah olursa. <clears throat> Girelim oyuna. Yanımda kardeşim yok. <clears throat> Oyun bulayım ya. Neyse, başarılar yazdım arkadaşımıza. Geçen videoda benim hakkımda bilgi vermiştim. Sesim biraz az çıkmış. Tekrar bilgileri vereyim arkadaşlar size. Kendi hakkımda. 16 yaşındayım. Gaziantep'te oturuyorum. Fanatik Fenerbahçe taraftarıyım. Fenerbahçeliyim. Arkadaşlar bu arada karneler verildi. Daha demin biraz önce karnemi aldım geldim. Karnemi de aldım. Takdir belgesi aldım arkadaşlar.
Öleceğim ya. Şöyle. Uf ya vurdu. Neyse öyle. Siz de yoruma takdirimi aldınız, teşekkürümü aldınız, yoksa düz mü geçtiniz diye yazabilirsiniz. Söz veriyorum arkadaşlar, videolarımda küfür etmeyeceğim. Bu videomda küfür olmayacak, diğer videolarımda olmayacak. Diğer videolarımda da olmayacak aynı şekilde. İğne deliğinden vurdum lan. Canım bile gitmedi, yazıklar olsun sana adam diye ya. Öl lan, öl lan, 65 can kaldı. <clears throat> Benim şanslı silahım. Bu bombayı da yüz oldum, kullanmayacağım bundan sonra ya. Asterix Obelix. Adam oynamayı bilmiyor ya. Mermim olsun. Uf be, ne sağlam indirdim adamlara. Arkacı. Bir de tatlı vardır kesin bunda ha. Bir bunda tatlı vardır ha. Hemen <clears throat> 15 tatile girdik. Öğrencilere sesleniyorum. Tatiliniz hayırlı olsun. Silah almayacağım. Ya bombayı sevmiyorum, yürü git ya. Bak havada durdum. Öl artık, öl öl. Sinirlendim ha. Ölsenize kardeşim. F5 mi?
Bak Efe KS atma. Belanı bulma. Bu arada KS ne diye olurlarsa söyleyeyim hemen. Küçük arkadaşlarımıza. Küçük arkadaşlarıma sesleniyorum. KS mesela ben bir adamı öldüreceğim Wolf Team'de. Bir adamı öldüreceğim. Öldüreceğim adamı benim takımdan başka birisi öldürmesi. Of ya şu Efe Baba Esma. Gıcıma gitti lan bomba diye senin. Bizim adam zeki ya. <laughs> Biliyor musunuz ben Esma? Biliyordum ha. <clears throat> 6'ya 6 ilerliyorum. İyi güzel hoş. Defol. Efe baba oyundan çıktı mı lan? Adamlar bulamıyorum ya. Hoppala. Ananı satayım. Hile açtım. Senin hileni tüküreyim adam. Lan beni niye öldürüyor? Ben de diyorum kim vuruyor diyorum bana. Ay yürü git ya. Ne vuruyorsun adamım? Sen benim adamsın. Boşa adamlara puan kazandırıyorsun ha. Allah'ım ya. Lan hilesiz oynayın ne oluyor sanki? Ay sinir oldum. Bu oyunu oynayacağı kalmadı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Like atmayı, kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.